VTR Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto 15. hafta maçlarıyla karşınızdayız. Hoş geldin Orçun.
Hoş bulduk Canberk.
Yani biraz içimiz buruk. Norveç sağ olsun. 15 bilemedik, 14'te kaldık. Neler söylemek istersin Orçun?
Yani aslında sürpriz aradığımız karşılaşmalarda genelde bulduk. İtalya ve Hollanda özellikle sıfırı bulmamız orada bence etkili oldu. Ama Norveç'i aslında konuştuk da seninle yayından önce. Acaba bir sıfırla sürpriz arasak mı? Ama bu kadar ihtiyacı varken Sörloth gibi de sonuçta Haaland yoktu ama Sörloth da etkili bir hücumcu. Oyuncuları da kadrodayken bunu değerlendirebileceklerini, Letonya'yı yenebileceklerini söyledik. Aslında istediğimiz gibi, tahmin ettiğimiz gibi de oyun oldu ama skora yansımadı. 87'de kapattıkları, evet, bir gol de iptal oldu.
Gol de oldu, iptal oldu.
Bu da maalesef 15 yerine 14 bilmemize neden oldu. Yani çok büyük bir mucize gerçekleştirmedik. Yani geçen hafta bilen sayısı muhtemelen yüksek bir rakam olacak ama yine de İtalya ve Hollanda gibi bir takımın patladığı, işte Bosna Hersek'in evinde kaybettiği bir haftada 14 bilmek de tabii bizleri memnun etti. Umarız izleyenlerimize katkılarımız olmuştur.
Önümüzdeki haftayı da hazırlandık. 3 kuponla 288, 384 ve 48 liralık kuponlar hazırladık birlikte.
Hı hı.
48 liralık kuponumuzu da paylaşacaksın sen videomuzun sonunda. İstersen başlayalım. İlk maçta Hatayspor'la Antalyaspor karşılaşıyor. Geçtiğimiz hafta Adana Demir deplasmanından mağlup ayrıldı Hatayspor. Antalyaspor da son iki haftadan 6 puan çıkarttı. Bu maçla ilgili görüşlerin nedir?
Yani Antalyaspor benim beklentimin üzerinde bir oyun oynuyor. Sadece oyun değil, bunu skora da yansıtmayı başardılar. Ben Antalyaspor'un ligde önemli bir konuma gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle antrenör değişikliğinden sonra Ersun Yanal'ın gitmesiyle ivmeleri oldukça yukarı doğru kaydı. Bakalım bunu devam ettirebilecekler mi? Ben devam ettirmelerini bekliyorum. Kadroları çok yeterli değil belki üst sıralar için ama en azından orta sıraların üstünde bir yerde kendine yer bulabilirler. Eğer bu oyunlarını devam ettirebilirlerse, çünkü kazandıkları maçları böyle tesadüfi galibiyetlerle değil, oyun anlamında da ortaya bir şeyler koyarak alıyorlar. Hatayspor'u konuşmaya gerek yok. Zaten o formları ve oynadıkları oyun ortada. Son hafta çok istedikleri sonuçları alamasa da milli arada bunu toparlamışlardır diye düşünüyorum ben.
Her takımı her yerde yenebilecek bir kadroları var. Bir oyun yapıları var. Ömer Erdoğan gerçekten müthiş bir antrenör olma yolunda ilerliyor. Ben bu maçı maç sonucu 1 olarak değerlendiriyorum. Yani Antalya'nın buradan puan çıkarması çok zor. Oyun olarak dediğimiz gibi Antalyaspor'un bir gelişimi var. Almaları çok büyük bir sürpriz de değil puan almaları, ancak ben Hatayspor'un evinde hata yapmasını beklemiyorum. Orada biraz puan veya puanlar almak zor. Antalyaspor'da bunun üstesinden gelemez diye düşünüyorum. Maç sonucu 1 diyorum.
Ben de kendi kuponumda 1 olarak geçtim bu karşılaşmayı. İkinci karşılaşmamız Orçun Başakşehir ile Sivasspor arasında. Başakşehir'in yükselen formu devam ediyor. Emre Belözoğlu yönetiminde 4 haftada 12 puan topladılar. Orta sıralara tırmandılar. Sivasspor ise son 4 karşılaşmadan beraberlikle ayrıldı. Çok da işler iyi gitmiyor diyebiliriz. Neler söylemek istersin? Formda bir Başakşehir'le karşılaşacaklar.
Yani Başakşehir'i ikiye ayırmak lazım. Emre Belözoğlu öncesi ve sonrası diye. Sonrası müthiş gerçekten. Böyle de devam etmeleri ben bekliyorum. Çünkü kadro kalitesi zaten belli olan bir takım. Çok uzun zaman önceye gitmeden birkaç yıl önce şampiyon olan ve iskeleti hala çok fazla bozulmamış bir takım. Önemli eklemeler de yapıyorlar aslında. Ben Başakşehir'in bundan sonra hep ivmesinin yukarı doğru olmasını bekliyorum. Zaman zaman tökezleseler bile genel anlamda iyi skorlar bekliyorum Başakşehir'den. Bu maçı da bence kazanacaklardır. Sivasspor'a haftalarca güvendik ama yüzümüzü kara çıkardı açıkçası izleyicilerimize karşı. Hatta yorumlar vardı artık Sivasspor'u bırakmamız <laughs> tarafından.
Aynen.
Haklılar da çünkü kaç haftadır sürekli Sivasspor'dan bir patlama bekliyoruz ama maalesef bunu gerçekleştiremediler. Aslında ben bu haftada 1-0 çifte şans almayı planlıyordum ama bütçemiz dahilinde bu maçı direkt maç sonucu 1 olarak geçtim. Yani aslında Sivasspor için çok uygun bir ortam. Yani milli ara, son haftalarda hep ucu ucuna kaçan galibiyetler. Buradan bir galibiyet çıkarmayı, en azından bir puan çıkarmayı deneyeceklerdir. Ama ben formda Başakşehir'in kadro kalitesini ön plana alarak maçı kazanmasını bekliyorum.
Ben de bu karşılaşmada 1 veya 0 olarak değerlendirdim. Beraberliği de yanımda aldım. Lige baktığımızda da Orçun Sivasspor'un en çok berabere kalan takım olduğunu da görüyoruz.
Yani bu maç için en mantıklı tercih aslında 1-0 çifte şans ama ben dediğim gibi bütçemi farklı maçlarda kullandığım için mecburen maç sonucu 1 olarak geçtim ama senin tercihin bu maç için daha doğru.
Kazanamayınca. Giresunspor maçıyla devam edelim. Giresunspor Yeni Malatyaspor'la karşılaşıyor. Geçtiğimiz hafta Sivasspor deplasmanından bir puanla döndü Giresunspor. Yeni Malatyaspor da evinde Başakşehir'e mağlup oldu. Bu maçtan neler bekliyorsun?
Yani Giresunspor'un oyununu biz aslında ilk haftalarda sürekli mağlup olurken de konuşuyorduk. Belli bir oyun kalitelerinin olduğu.
Ama oyuncu kalitelerinin yeterli olmadığı konusunda hemfikirdik aslında. Bunu son haftalarda biraz yıktılar. Puan ve puanlar almayı başardılar. Yeni Malatyaspor karşısında da benim galibiyet için ön plana çıkardığım takım Giresunspor. Ama Yeni Malatya'da Şumudica ile birlikte bir fark yarattı. Onlar da sürpriz sonuçlara imza attı son 1-2 haftadır. Bunun gerisinde kalsalar da oynadıkları rakipler de zorluydu. Yani Medipol Başakşehir'i kaybetmeleri normal mesela. Bu nedenle ben bu maçın keyifli olmasını bekliyorum. Öncelikle gollü geçmesini bekliyorum. Benim önceliğim Giresunspor galibiyeti. Evinde galibiyet uzanmalarını bekliyorum ama Yeni Malatyaspor'un da özellikle maçta öne geçerse bu arkada bulduğu Giresunspor çünkü gol yediği zaman çok açılan bir takım. Boşlukları değerlendireceğini düşündüğüm için 1-2 çifte şans olarak aldım. Benim önceliğim dediğim gibi Giresun galibiyeti ama Malatya galibiyeti de bu maçın sürprizi olabilir.
Ben bu karşılaşmada senden farklı olarak beraberliği ve deplasman galibiyetini değerlendirdim kendi kuponumda. Yeni Malatyaspor'a da baktığımızda Orçun berabere kalan bir takım değil. Yani genelde mağlubiyet ve galibiyet şeklinde bu haftaya kadar gelmişler. Bakalım bu maçta neler olacak. Bir sonraki karşılaşmamız Alanyaspor'la Beşiktaş arasında. Yine zor bir karşılaşma. Rizespor deplasmanından puansız döndü Alanyaspor. 8 maç aradan sonra çok da iyi bir form grafiği vardı. Beşiktaş ise evinde Trabzon'a mağlup oldu. Şampiyonluk yarışında yara aldı diyebiliriz. Trabzonspor'da rakibiyle farkı açtı arada. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani orada Beşiktaş aslında Trabzonspor'dan fazla Uğurcan'a mağlup oldu diyebiliriz. Uğurcan'ın mükemmel bir performansı vardı. Beşiktaş aslında mağlup olacak bir oyun oynamadı. En kötü beraberlik bu maçın hakkıydı diye düşünüyorum. Ama tabii futbolda atamayan kazanamıyor. Golü atan, daha fazla gol atan maçı kazanıyor. Trabzonspor'da özellikle son dakikada müthiş bir kontra atağa çıkarak Hamşik'in özellikle müthiş pası bence. Hani goldeki paslaşmalardan ziyade Hamşik'in orada o dakikada soğukkanlılıkla rakibinin üzerinden verdiği aşırtma pas imza niteliğinde yani gerçekten çok beğendim. Trabzonspor zaten her alanda kendini geliştiren bir takım bu sezon. Onları tebrik etmek lazım bu konuda. Beşiktaş'a gelecek olursak bence milli aradan sonra bir toparlanma olacaktır. Bazı sakatları iyileşmiştir. Bilgilerimiz bu yönde. Ben onların da kadroda yer alacağını düşünüyorum bu iyileşen sakatlarında. Daha güçlü bir Beşiktaş izleyeceğiz gibime geliyor en azından ilk yarının sonuna kadar. Sergen Yalçın'ın takıma da dokunuşları olacaktır. Özellikle Trabzon maçından sonraki açıklamalarına bakarsak benim de artık müdahale etmem gereken konular var şeklinde açıklamaları oldu. Bence bunu yapacaktır. Bu nedenle ben Beşiktaş'ın kaybetmemesini bekliyorum. Alanyaspor deplasmanı ligin en zor deplasmanlarından bir tanesi ama Sergen Yalçın dokunuşlarıyla birlikte ben Beşiktaş'ın yeniden bir ivme yakalamasını bekliyorum. 0-2 çifte şans diyorum.
Ben bu karşılaşmayı kendi kuponumda kapatmayı tercih ettim. Zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Bir sonraki karşılaşmamız Kasımpaşa ile Fatih Karagümrük arasında. Antep deplasmanından puansız dönmüştü Kasımpaşa geçen hafta. Küme düşme potasında hala daha yer alıyor. Fatih Karagümrük de üst sıraları zorlamaya devam ediyor. Galatasaray'la 1-1 berabere kalmıştı geçen hafta. Bu maçtan neler bekliyorsun?
Yani bence çok keyifli bir maç olacak. Önce bunu söyleyeyim. İki takım da çünkü çok fazla defansif oyunu değil, daha fazla rakip kalede tehditkar oyunlar oynamayı seven takımlar. Ben keyifli bir maç bekliyorum. Benim önceliğim bu maçta Karagümrük galibiyeti. Çünkü Karagümrük'ün kalitesi belli. Oyuncu kalitesi de yeterli, teknik direktör kalitesi de yeterli. Bu da sahaya da oyun olarak da yansıyor. Oyun kalitesi çok yukarıda bir takım Karagümrük. Bazen gününde olmadığında kötü oyunlar oynayabiliyor ama genel anlamda taktiksel açıdan sıkıntı yaşamıyorlar. Ben burada kazanmalarını bekliyorum ama Kasımpaşa'nın da Hakan Kutlu sonrası zaman zaman etkili maçlar oynamasını bekliyorum. Özellikle Karagümrük'ün sonuçlandıramadığı zamanlarda, yani örneğin ben bir baskı yapmasını bekliyorum maç başında Karagümrük'ten ama golü bulma süresi uzarsa Karagümrük'ün, Kasımpaşa'nın da etkili kontra atak silahları var. Burada bir gol bulup maçı kazanmaya yönelik de bir hamlesi olabileceğini düşündüğüm için 1-2 çifte şans diyorum. Benim önceliğim Karagümrük galibiyeti ama Kasımpaşa galibiyetini de sürprizi olarak tercih edip 1-2 çifte şansla noktalıyorum bu karşılaşmayı.
Ben bu karşılaşmayı çifte şans kullanmadım ve deplasmanın galip geleceğini düşünüyorum. Karagümrük 2 olarak geçtim bu karşılaşmayı. Bir sonraki karşılaşmamız Altay'la Adana Demirspor arasında. Altay kötü gidişe devam ediyor. Adana Demirspor'a baktığımızda da onlar da Hatayspor'u mağlup ettiler geçtiğimiz hafta. Bu maçtan neler bekliyorsun?
Yani Adana Demirspor'un oyunu daha tatmin edici olmasına rağmen Samet Aybaba sonrası hala zaman zaman beklenmedik sürprizler yapabiliyorlar. Hatayspor galibiyeti bence önemliydi milli araya girerken. Takımın moral motivasyonu açısından oldukça değerli olduğunu düşünüyorum. Altay'ın ise düşüşü hiç sürpriz değil. Normal, bunu bekliyorduk. Bu düşüşün nerede sonlanacağı ya da sonlanıp sonlanmayacağı çok önemli bence Altay için. Çünkü birkaç hafta daha mağlubiyet almaya başlarlarsa bu takım tekrar kafasını yukarı kaldırmak için köklü değişikliklere gitmek zorunda kalabilir. Teknik direktör değişikliği başta olmakla birlikte. Bu nedenle Altay için kritik birkaç hafta diyebiliriz. Ben burada Adana Demirspor galibiyetini ön plana çıkartıyorum. Çünkü zaten bir kadro farkı var. Taktiksel açıdan da ben Adana Demirspor'un oyununu daha oturaklı buluyorum. Her ne kadar bazı oyuncuları sorunlu ve saha içindeki taktik disiplinden kopan oyuncular olsa da bu sorun Altay'da da var bence. İleri uç oyuncuları savunmaya yeterli desteği veremiyorlar. Bu da sıkıntı yaratıyor. Bu yüzden ben Adana Demirspor'un bu kopukluklardan faydalanmasının daha büyük ihtimal olduğunu düşündüğüm için maç sonucu 2 diyorum.
Ben bu karşılaşmada çifte şansı kullanarak 1-2 olarak değerlendirdim. Bir galip çıkacağını düşünüyorum bu karşılaşmadan. Konyaspor maçıyla devam edelim. Konyaspor Rizespor'u ağırlıyor evinde. Geçtiğimiz hafta İzmir'den 3 puanla döndü göztepe deplasmanından Konya. Moralliler 3 hafta üst üste galip geldiler. Rizespor da evinde Alanya karşısında galip geldi. Bu maçtan neler bekliyorsun?
Yani Konyaspor'u geçtiğimiz hafta 90 dakika canlı izleme fırsatım oldu. Gerçekten çok iyi bir takım. İlhan Palut zaten iyi bir teknik adam ve iyi bir kadro oluşturmuş. Konyaspor'la ilgili geçen hafta eleştirebileceğim tek nokta oyuncuların biraz daha yerde yatmaktan ziyade ayakta futbol oynamaya çalışmaları olabilir. Onun dışında gayet iyilerdi ama çok fazla oyunu soğutma çabaları içerisine girmeleri bir futbol sever olarak, tribündeki birisi olarak yani çok itici geldi bana. Onun dışında oyun olarak gerçekten sisteme bağlı. Zaten İlhan Palut takımları klasik Göztepe'de de böyleydi. Sisteme bağlı, sistem oyuncusu, bireysel risk almaktansa takım için oynayan oyunculardan oluşan bir takım. Bu takım bence içeride Çaykur Rizespor'da mağlup eder diye düşünüyorum. Çaykur Rizespor'un daha fazla puan alacağını tahmin ediyorum geçtiğimiz haftalara göre ama bence bu hafta o hafta değil. Çünkü Konyaspor'un formu mesela Altay'ın sezon başındaki formu gibi değil. Geçici bir form olduğunu düşünmüyorum ben. Ligin sonuna kadar buralarda kalabilecek bir takım Konyaspor. Bu nedenle açıkçası Çaykur Rizespor'u da mağlup ederler diye düşünüyorum.
Ben de bu karşılaşmada ev sahibini bir adım önde görüyorum. Bir olarak geçtim kendi kuponumda. Geldik haftanın karşılaşmasına Orçun. Derbi Galatasaray ile Fenerbahçe karşılaşıyor. Puan olarak baktığımızda zirveden uzak iki ekip diyebiliriz. Fenerbahçe'nin kötü gidişi devam ediyor. Bu maçtan neler bekliyorsun derbi karşılaşmadan?
Aslında her İstanbul derbisi olduğu gibi ben bu karşılaşmayı da kapattım. Bunu zaten sezon başından beri söylüyorum. Bu yılki işte Trabzonspor'a dahil büyük derbileri kapatmak lazım. Çünkü her takım her takım her yerde yenebilecek güçte ki geçen hafta aynısını yaşadık işte Trabzonspor çok galibiyet oyunu oynayamamasına rağmen Beşiktaş'ı deplasmanda mağlup etmeyi başardı. Bu nedenle bu tarz karşılaşmaları kapatmakta fayda var. Maçla ilgili fikrimi soracak olursam ben önceliği beraberlik olarak belirledim. Çünkü Fenerbahçe ve Galatasaray hangisi yenilirse bu maçta sezondan kopma başlayacak bence. Zaten Fenerbahçe'nin çok artık puan olarak değil ama zihinsel açıdan, mental açıdan kopuşlarının başladığı gözüküyor. Onları tekrar lige bağlayacak şey bence burada bir galibiyet. Ama benim önceliğim dediğim gibi beraberlik. Hangi taraf galibiyete daha yakın diye sorarsan yine ben Galatasaray'ı bir adım önde görüyorum. Fatih Terim'in derbi tecrübesi, oyuncuların kendi sahalarında oynayacak ve olmaları ve bunun özgüvenini göz önüne alırsak Galatasaray eğer biri galip gelecekse öncelik diye düşünüyorum ama ben maçı kapattım.
Ben de aynı şekilde derbi karşılaşmayı kapattım kendi kuponumda. Kayserispor Göztepe maçıyla devam edelim. Kadıköy deplasmanından geçtiğimiz hafta bir puanla ayrılmıştı Kayserispor. Göztepe'de küme düşme hattından kurtulamıyor. Yani geçtiğimiz haftada Konyaspor'a mağlup olmuştu. Bu maçta neler olur, neler bekliyorsun?
Yani aslında Kayserispor bir puan aldı ama çok amatörce bir penaltıyla da 3 puandan oldu. Yani o dakikada, o pozisyonda yapılmaması gereken bir hareketle verdiler 2 puanı. Göztepe'ye gelecek olursak düzelen bir oyun var. Ama skor anlamında hala yeterlilik yok. Çünkü teknik direktörden ziyade yönetimsel hatalar da ön plana çıkıyor Göztepe'de bu sezon. Yapılan transferlerin yetersizliği, kadroda kendilerine yer bulamama, sakatlık yaşayan oyuncuların yerini dolduramama gibi sorunlar var. Bunlar aslında tabii Maestro sezon başından itibaren bu takım başında olmadığı için yönetimin bireysel hatası diye düşünüyorum. Göztepe'de iyileşen oyunun karşılığını her maçta alamayacak. Çünkü buna oyuncu kalitesi yetmiyor. Bu yüzden açıkçası Göztepe maçlarına tahmin yürütmek biraz zor. Yani iyi oyun her zaman Göztepe'de skora dönüşmeyecek.
Hı.
Bu normal. Bunu ilk yarı sonuna kadar böyle devam eder diye ben düşünüyorum. Kayserispor'u bu maçta galibiyete daha yakın görüyorum. Çünkü son haftalardaki oyunu aynı Göztepe gibi gelişim gösterdi ama orada skora yatkın oyuncular, sonucu değiştirebilecek oyuncular var. Mehmet Yam gibi özellikle. Bu nedenle ben Kayserispor galibiyetini önde görüyorum ama Göztepe'de dediğimiz gibi gelişen oyununu skorla süsleyebilirse maçları kazanmaya da aday takımlardan bir tanesi. Bu yüzden 1-2 çifte şans bu maç için ideal. Önceliğim Kayserispor galibiyeti olsa da.
Ben de bu karşılaşmada 1-2 çifte şans olarak geçtim kendi kuponumda. Bir sonraki karşılaşmamız Süper Lig'in de değerlendireceğimiz son karşılaşması Trabzonspor'la Gaziantep Futbol Kulübü arasında. Trabzonspor liderliğini sürdürüyor. Gaziantep'le deplasmanda kendi evinde Kasımpaşa 2-0 mağlup etmişti. Bu maçla ilgili neler düşünüyorsun? Trabzonspor yine galibiyetlerine devam eder mi?
Yani devam etmesi normal gibi gözüküyor. Çünkü Trabzonspor'un oyunu hala bence istenen seviyede değil. Ama yıldızlarıyla maçları kazanmayı beceriyor. Gaziantep de bu ligin en kötü deplasman takımlarından bir tanesi. Çok kez Gaziantep'e güvendik. İçeride, dışarıda, işte galibiyetine ya da yenilmesine. Birçok hafta bizi aynı Sivasspor gibi yanılttı. Bu hafta ben Gaziantep'ten bir sürpriz beklemiyorum. Bence Trabzonspor maçı kazanır diye düşünüyorum. Maç sonucu bir bence ideal tercih.
Ben de bu karşılaşmada 1 olarak değerlendirdim. Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. İngiltere Premier Ligi'ne geçelim. Leicester City ile Chelsea karşılaşıyor. Son 4 haftadır galibiyete hasret kalan Leicester City diyebiliriz. Ligin lideri Chelsea ile evinde karşılaşıyor. Bu maçta neler bekliyorsun?
Yani Leicester City bir kere evinde her zaman herkes için tehlike yaratabilecek bir takım. Zaten kadrosu da çok iyi. Yani bu ligin en azından başaltı takımlarından bir tanesi her zaman. Yani Manchester United'da neler yaptıklarını gördük. Yani elindeki maçı Manchester United'ın nasıl söküp aldılar. Üzerine toplam 4 gol atarak maçı nasıl kazandılar gördük. Yani burada Chelsea'nin de başına bela olabilirler. Ama Chelsea oyunu Manchester United oyununa benzemiyor. Daha serin kanlı, daha ne yaptığını bilen, taktiksel açıdan daha kopuşların az olduğu bir takım. Sonuçta bir Tuchel takımı. O yüzden Chelsea Leicester karşısında United'ın yaşadığı ezimeti yaşamaz. Ama öne geçebilir mi? İşte burada belli başlı sorular. Yani Leicester çok gol yiyen, zafiyet oluşturan bir takım ama Chelsea zaman zaman kendi hücum hattında tıkanıklıklar yaşayabiliyor. Bunu aşabilirse, öne geçebilirse maçı kazanır. Ama ben aşamamaları ihtimaline karşı da maç sonucu 0-2 çifte şans olarak değerlendirdim. Benim için öncelik Chelsea galibiyeti ama 0'da değerlendirilebilir diye düşünüyorum. 0-2 çifte şansı ideal tercih.
Ben bu karşılaşmada 2 olarak geçtim. Diğer maçlara çifte şansları kullandığımdan dolayı 2 olarak bu karşılaşmayı değerlendirdim. Bir sonraki karşılaşmamız Liverpool'la Arsenal arasında. Liverpool geçtiğimiz hafta çok önemli bir karşılaşmaydı. Yine ligin üst sıralarını ilgilendiren West Ham deplasmanında mağlup oldu. Arsenal de toparlandı Orçun. Çok Arsenal'i konuşmuşluğumuz var. Son 4 haftada 12 puan topladı. Yukarılara tırmandı. Bu maçtan neler bekliyorsun?
Yani düne kadar hocası niye kovulmuyor diye eleştirilen Arsenal, ki bizim de eleştirdiğimiz, şimdi ligin üst sıralarına tırmanmayı başardı. Ya zaten aslında şöyle, her teknik direktör her takıma dokunuşlar yapabilir ama bazı teknik direktörlere zaman gereklidir. Bu zamanı verirseniz geri dönüşler alabilirsiniz. Mesela bence Vitor Pereira da böyle. Vitor Pereira da ısrar edilirse bir süre sonra Fenerbahçe buradan olumlu sonuçlar, olumlu geri dönüşler çıkartacaktır diye düşünüyorum. Ama Solskjaer böyle değil. Solskjaer kesinlikle gönderilmeli, bunu <laughs> belirteyim. Yani o yeterince o şansı aldı ve kesinlikle hak ettiği bir şans değil artık. Hala neden takımın başında hiçbir fikrim yok. Yani Solskjaer kulübün sahibi kendisi olsa kendisini kovardı herhalde diye düşünüyorum ama ilginç bir şekilde hala takımın başında. Mesut'ta hiçbir değişim olmaz. Bunu belirteyim. <laughs> Günlük Manchester konuşmamızdan sonra tekrar başa dönelim.
Günlük <laughs>
Liverpool bence maçı kazanır. Arsenal çok formda, iyi oynuyorlar. Burada kazanmaları beni aslında hiç şaşırtmaz ama Liverpool da kazanması gerektiği yerde Liverpool gibi oynuyor ve kazanıyor bir şekilde.
Brighton, West Ham sürprizlerini telafi edebilecekleri bir maç. West Ham ve Brighton sürprizinin üzerine bir de Arsenal sürprizini yani Klopp kaldırabilir mi? Çok sanmıyorum. Özellikle aynen öyle.
Bu maç ayrı bir motivasyonla çıkmaları lazım.
Yani büyük maçları farklı oynuyorlar. Bu yüzden Arsenal'ın eğer Liverpool gibi oynarsa çok direnme şansı yok. Tamam formdalar ama çok büyük oyuncu kalite farkları var. Bu maçı Liverpool'un kazanmasını bekliyorum.
Ben de bu karşılaşmada Liverpool'un galip geleceğini düşünüyorum. Bu maçla birlikte Premier Ligi kapattık. Şimdi İtalya Ligi ile devam ediyoruz. Lazio ile Juventus karşılaşıyor. Yine güzel bir karşılaşma. Lazio'ya baktığımızda Orçun iç sahada kolay kolay mağlup olmuyor. Fiorentina deplasmanından 3 puanla dönen Juventus'la karşılaşıyor son geçtiğimiz hafta. Bu maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani bu maçta dediğin gibi Lazio evinde kolay mağlup olmayan, iyi futbol oynayan, zaten ligde de kolay kolay mağlup olmayan bir takım. Juventus da lige kötü başlayan ama son haftalarda bir toparlanma emaresi gösteren, tam öyle derken Sassuolo ve Verona mağlubiyetleri alan, yani hala tam oturamamış bir oyun yapısı var ama bence oturacak çünkü Allegri iyi bir teknik adam ve Juventus'la bence örtüşüyor oyun yapıları ve oyuncu yapısı Allegri ile. Bu milli arada bunu pekiştirmek için iyi bir dönem olmuştur diye düşünüyorum. Her ne kadar istatistiki bilgiler Lazio'nun daha favori olduğunu, maçı kazanmaya daha yakın olduğunu gösterse de ben böyle düşünmüyorum. Ben Juventus'un maçı kaybetmemesini bekliyorum. Böyle zamanlarda Juventus en azından çünkü süre gelen bir alışkanlık var. Şampiyonlar Ligi'ni en azından tekrar kendilerini atabilmek için, o potada yer alabilmek için bu maçı kazanmak zorundalar. Ya da en azından puan alabilmek, o bantta kalabilmek zorundalar. Ben maç sonucu 0-2 çifte şans diyorum.
Ben kendi kuponumda ev sahibini bir adım önde görüyorum. 1-0 olarak geçtim bu karşılaşmayı. Ligin diğer maçı yine haftanın maçı diyebiliriz İtalya'da. Inter'le Napoli arasında. Napoli fırtına gibi başladı lige. Hala daha yüksek formunu sürdürüyor. Inter için daha önemli bir karşılaşma gibi gözüküyor. Orçun, puan durumuna baktığımızda şampiyonluk yarışında yer almak istiyorsa bu karşılaşmadan neler bekliyorsun?
Yani Napoli bence bir yerlerde takılacaktır. Çünkü kadrosu bu denli ligi götürebilecek, bu kadar skor alabilecek bir kadro değil. Aynı zamanda Milan da takılacaktır. Yani Inter bence bu maçı kaybetse bile hala şampiyonluk şansı olacaktır diye düşünüyorum. Yani üstündeki takımlardan bir tanesi Juventus olsaydı böyle konuşamayabilirdim ama Napoli ve Milan bir yerlerde hatalar yapacaktır. Ama Inter bu maçı kazanıp o hataları başlatmak isteyecektir. İlk mağlubiyetini tattırmak isteyecektir rakibine. Çünkü Napoli Inter deplasmanından da kaybetmeden çıkarsa farklı bir özgüven kazanacak yine.
Bu özgüveni kazandırmamak adına Inter galibiyetini bir adım önde görüyorum ama Napoli'nin de sezon başından beri oynadığı oyunu göz ardı etmek mümkün değil. Bu nedenle ben 1-2 çifte şans diyerek Inter'in kazanmasını bekliyorum ama maçta bir sürpriz sonuç çıkacaksa da bunun Napoli galibiyeti olacağını düşünerek 1-2 çifte şans diyorum.
Ben bu karşılaşmada da bir önceki karşılaşmada olduğu gibi ev sahibini bir adım önde görüyorum. 1-0 olarak değerlendirdim. Son karşılaşmamız Orçun, Lyon-Marsilya karşılaşması Fransa Ligi'nden. Lyon da iç sahada mağlubiyet yüzü görmedi. Marsilya'da son haftalarda beraberliğe abone oldu diyebiliriz. Bu maçta neler bekliyorsun? Yine Fransa Ligi'nde güzel bir karşılaşma.
Yani Fransa Ligi'nde bu tarz karşılaşmaların sonuçları çok belli olmuyor. Her takım her sonucu alabiliyor. Genelde ben Lyon'un evinde olduğu maçlarda favori görürüm. Çünkü evinde farklı oynayan bir takım. Deplasmanla evinin arasında oynadığı oyunlar bakımından büyük farklılıklar olan bir takım. Her zaman böyle oldu. Özellikle derbilerde. Yine Lyon galibiyeti benim için öncelik. Ama ben Marsilya galibiyetini de göz ardı etmedim. Aslında hani 1-0 mı 1-2 mi çok bunun üstüne kafa patlattım ama Lyon'un galibiyetini almak bence zaten en mantıklı tercih. Sürpriz tercihim iki yan olarak kullandım. Çünkü Marsilya'da bu karşılaşmada bence galibiyet isteyecektir. Çünkü üst sıralara tırmanmaya çalışan, uzun yıllardır hiç olmadığı kadar yukarılara kafasını kaldıran bir Marsilya var. Oyun olarak da kendilerini geliştirdiler. Bu nedenle burada bir galibiyet arayacaklardır diye düşünüyorum. İki tarafın da galibiyet peşinde olduğu bir karşılaşmada da beraberlik çıkma ihtimali bana bir tık daha düşük geldi. Bu yüzden 1-2 çifte şans dedim. Önceliğim Lyon galibiyeti ama Marsilya galibiyeti de çıkabilir bu karşılaşmada.
Ben bu karşılaşmada ev sahibini bir adım önde gördüm ve 1 olarak değerlendirdim. Bu karşılaşmayla birlikte Orçun bülteni tamamlamış olduk. Son olarak senden 48 liralık düşük bütçeli kuponu da alalım takipçilerimiz için.
Tabii düşük bütçeli oluşturduğumuz kuponumuz 48 TL tutarında Hatayspor Antalyaspor 1, Medipol Başakşehir Sivasspor 1, Giresunspor Malatyaspor 1-2, Alanyaspor Beşiktaş 2, Kasımpaşa Karagümrük 2, Altay Adana Demirspor 2, Konyaspor Çaykur Rizespor 1, Galatasaray Fenerbahçe karşılaşmasını yine kapattık. Kayserispor göztepe 1-2, Trabzonspor Gaziantep 1, Leicester City Chelsea 2, Liverpool Arsenal 1, Lazio Juventus 1-2, Inter Napoli 1-2 ve Lyon Marsilya 1-2 diyerek 48 TL'lik kuponumuzu oluşturmuş olduk.
Teşekkürler Orçun, yorumların içinde bülteni de tamamlamış olduk.
Ben teşekkür ederim.
VTR Spor ekranlarında Spor Toto 15. haftayı yorumlamış olduk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maçlarla ilgili görüşlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarız önümüzdeki haftada kazanabiliriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.